Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Burada yer alan, yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yaptığınız işlemler sizi ba- bağlar arkadaşlar. Yasal uyarımızı verelim. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda e, Marmaris Altınyunus yani Maalt'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hem temel hem teknik hem takasına bakacağız. Hem de haberlerine bakacağız arkadaşlar. İlk başta temelle başlayalım. E, Maalt'ın temeline baktığımda ne görüyorum? E, kasasında yüz on altı milyon para var. üç ayda altı milyon kasasına para koymuş. E, pandemiden dolayı e, turizm şirketleri sıkıntıya girdi ama Marmaris Altınyunus e, kasasına altı milyon üç ayda para koymuş. E, dönen varlıkları altı milyon artmış. Duran varlıkları aynı. Duran varlıklarda azalma var çok az bir şekilde. Önemli değil. E, borcu sıfır. Hiç borcu yok. Öz kaynakları doksan dört milyondan yüz milyona çıkmış arkadaşlar. altı milyon öz kaynak artışı var. Özet gelir tablosuna baktığımızda iki bin on dokuz dokuzuncu ay ve iki bin yirmi dokuzuncu ay karşılaştırmasında, e, satışlar aynı. Yani geçen seneye göre pandemide satışı daha çok. Brüt kar azalmış. Esas faaliyet karı yok. Zararı artmış. E, net dönem karı on iki milyon demiş arkadaşlar. Yani satışına göre yüzde üç yüzlük bir kazanç var arkadaşlar. E, Maalt'ta. Şöyle piyasa değeri, defter değeri on üç doksan beş. E, öz kaynakları yüzde elli yedi, uzun vade yükümlülükleri yüzde otuz yedi arkadaşlar. Aşağı indiğimizde borç görmüyorsunuz. E, büyümede biraz sıkıntı var. Kar marjları iyi ama, e, şöyle iki dönemde de, yani geçen senede bu da bu senede aynı kar marjlarına sahip olduğu için değişim göstermiyor. Fazla önemli değil. Şimdi temeline baktıktan sonra takasına bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Takasına baktığımızda yüzde yirmisi Yapı Kredi'nin elinde üç yüz otuz dokuz bin adet hisse. İş yatırımının elinde yüzde on beş, Ziraat'ın elinde yüzde on beş bulunuyor. İlk üç böyle arkadaşlar. Ee, Yapı Kredi, İş Yap ve Ziraat'ın elinde arkadaşlar. Arkasından Ak Yatırım ve Garanti geliyor. Ee, zaten tavan tavan gidiyor. Neden tavan tavan gidiyor? Arkadaşlar, e, hissede haber var. Ne haberi var? Hemen bakalım beraber. Şöyle haberi açıyorum direkt. Siz de kendiniz de buradan görüp videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Marmaris Altınyunus'un iki bin on üç tarihli, e, karar doğrultusunda iki bin on üç tarihiyle faaliyetlerine ara verilen Divan Talya Otelimizin yeniden yapımı ile ilgili olarak on dört Ocak tarihli özel durum açıklamamızda belirtilen yargı ve imar süreçlerindeki gelişmeler, yatırım ile ilgili fizibilite çalışmaları dikkate alınarak Divan Talya Otelimizin yeniden yapımı için resmi makamlardan alınması gerekli yıkım ve inza-, inşaat izinleri ile birlikte diğer tüm idari ve tüzel kişiler ile ilgili süreçlerin tamamlanmasına yönelik çalışmaların başlatılmasına. Yani buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? iki bin on üç yılında yapımı duran bir, e, Divan Talya Oteli varmış. Şu an iki bin yirmi bir yılında elli milyon dolar, yani elli milyon dolara kadar yatırım yapılmasına karar verilmiş ve yeniden, e, inşaatına başlanmış. Güzel bir haber. Pandemide, e, gelen güzel haberlerden bir tanesi şirket için. Yatırımın yaklaşık üç yıl içerisinde tamamlanması. Bakın burası çok önemli. Yatırımın yaklaşık üç yıl içerisinde tamamlanması ve yatır, toplam yatırımların yaklaşık yüzde kırkının sermaye arttırımı ile bakiyenin ise mevcut kaynaklar ve kredi ile finanse edilmesi planlanmaktadır. Arkadaşlar görüyorsunuz, e, toplam yatırımların yaklaşık yüzde kırkının sermaye arttırımı ile olması bekleniyor. Yani bu ne demek? Bedelli sermaye arttırımı sizleri bekliyor Maalt'ta. Bunu kapta belirtmişler arkadaşlar. İlk etapta şirketin mevcut nakit ve nakit benzeri varlıklarının kullanılması öngörülmekte olup diğer finansman kaynaklarının kullanım şekli, zamanlaması ve tutarları hakkında bu aşamada alınmış bir karar bulunmamaktadır. Öngörülen finansman yapısı piyasa koşullarına ve yatırım sürecine bağlı olarak değişebilecektir. Yani ucunu açık bırakmışlar ama bedel sermaye arttırımı eninde sonunda üç yıl içerisinde gelecektir diyor. Yani zamanla e, kaplarda belirtilir arkadaşlar. Ama kesin bir sermaye arttırımı e, planı var. Evet. Şirketin temeli böyleydi arkadaşlar. Şimdi Maalt'ın e, şöyle temeline bakalım. Temelde ne görüyoruz? Temelde doksan dokuz civarında bir takozu vardı. Takozu kırdı arkadaşlar. Takozu kırar kırmaz yüz otuz beşlerde, ondan sonra yüz ellilerde buldu kendini. Hiç düzeltme yapmadı mı? Yaptı. Şurada iki üç günlük bir düzeltmesi var. Sonra tekrardan yüz seksen civarına çıktı. iki yüz liradan düzeltme yaptı.
Sonra e, yüz altmış liralardan topladı arkadaşlar. Kendini ise şu an ne, ne kadar diye sorarsanız iki yüz elli dört lira arkadaşlar. Maalt e, iki yüz elli dört liralık bir kapanışı var. Fibonacci'si iki yüz yetmiş yedide, üç yüz elli dörtte ve dört yüz ikide. E, bu gelen haberle birlikte şöyle tavan serisi atmaya başladı ama bakın yavaş yavaş burada kilit atmış direkt. Ama ikinci gün, yani bu videoyu çektiğim tarihte e, kapanışı aşağıdan iki yüz kırk ikiden başlamış, iki yüz elli dörtten kapatmış. iki yüz yetmiş yediye dikkat edilmesi gerekiyor bence. Ee, ne kadar güzel bir haber de gelse, yani bedelli haberi de gelse sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Ee, sonuçta sonuna kadar tavan tavan gidecek diye bir şey yok. Hareketli ortalamalar arkadaşlar aşağıda yüz yetmiş bir nokta altmış, şöyle göstereyim. Onun altında yüz elli iki lira var hareketli ortalamanın altında. En yakın destek ise iki yüz lirada arkadaşlar. Ee, şu an iki yüz elli dört lira. Hedefleri iki yüz yetmiş yedi, üç yüz elli dört ve dört yüz iki. Maalt güzel hisse arkadaşlar. Tekniği de güzel ama ancak düzeltmesi illaki olacaktır. Bu çıkışın güzel bir düzeltmesi olur. Onu da göz önünde bulundurun. Yani Maalt temeli de sağlam. Kasasında parası da var. E, yatırımları da var. Yani yeni yapacak yatırımlar da var. Şöyle. Yani elli milyon dolara kadar yatırım yapacaklar üç yıl içerisinde. Bu şirketin temeline de etki edecek, e, piyasadaki değerine de etki eder. Hani hisse fiyatı olarak. Bunlar önemli, haberleri takip etmek önemli arkadaşlar. Evet, Maalt da böyleydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.